Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün de Admiral Acbar. Darkside bildiğimiz üzere Dark Leaf olarak bilinen puro yapraklarından imal edilen bir dark tütün kendisi. Bir Rus tütünü, gayet hoş, gayet güzel olduğunu düşündüğüm bir firmanın ürünü. Başarılı dark tütünler imal etmesiyle biliniyorlar. Admiral Acbar dediğimiz tütün bize yulaf ezmesi sunuyor. Yani ben böyle ilginç tatları denemeyi biraz seviyorum açıkçası. Bir bakalım dedim, acaba bunun tadı nasıl? Ne şekilde, neyle karşılaşacağız? Kokusu nasıl başta? Sonra tadı nasıl? Kutusunu çok fazla incelemeye gerek yok. Rus kutusu, çok bir şey anlaşılmıyor. Sadece göstereceğim birkaç şey var. Kendisi tütüne direkt dokunabilmemizi sağlayan bir yapıya sahip. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman muhtemelen üretim tarihi olduğuna inandığım, çünkü Rusça yazdığı için bunu da net olarak göremiyorum. Bir tarih görüyorum, kare kod görüyorum ve bir adet hologramla bir adet Rus bandrol görüyorum. Başka da hiçbir şey göremiyorum. Her neyse, tütünü açalım. Yani kutuyu açalım, pardon. Güzel bir yapıştırıcı kullanıyorlar buraya. Şimdi kutumuzu açtığımız zaman içinden çıkan tütünümüz şu şekilde. Bu arkadaşı tartalım mı? Evet, gördüğünüz gibi hem başarılı bir tütün hem de düzgün, dürüstçe bir hareket yaparak tabii ki bize böyle bir gramaj sunuyor. Onun haricinde size neyi söyleyebilirim? Hiçbir şey yok başka kutunun üzerinde, paketin üzerinde. Paketi açalım. Bir kokusuna bakalım. Ben kokusunu çok merak ediyorum. Yulaf ezmesi, yani nargilede nasıl olacak acaba diye. Bir klasik bir kıyımı var. Hani bu Spektrum olsun, Ruslarda biraz benzer kıyımları gördüm. Şey hariç, Mastevler hariç. Mastevler birazcık daha ince kıyım. Çok değişik kokuyor ya bu. Yani bir sakızımsı bir koku alıyorum. Sadece yulaf ezmesi değil ya da meyveli bir yulaf ezmesine benzer bir şey alıyorum. Şu an bunun tadına bakmak için de sabırsızlanmıyorum desem yalan olur. Abi çok güzel kokuyor bu ya. <laughs> Aynen. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde yapımına geçelim. Hemen tadına bakmak istiyorum. Çok değişik, ilginç bir kokusu vardı. Umarım tadı da kokusu kadar güzeldir. Hadi bakalım. Evet, geldik şimdi Darkside'dan Admiral Acbar'ı içmeye. Böyle bir yulaf ezmesi. Acaba meyveli yulaf ezmesi mi diyeceğim? Çünkü koku biraz öyle geliyor. İlk kez ben de sizinle beraber içeceğim. Birazcık heyecanlıyım. Bakalım tadı nasıl acaba?
Ya bundan yulaf ezmesi ya da yulaf tadı gelmiyor. Birazcık daha böyle meyvemsi bir tat geliyor. Şu an için söylüyorum bunu. Daha yeni başladık zaten. Ya öyle aman aman bir tat aldığımı söyleyemem şu anda. Yani herhangi bir tadı net aldığımı söyleyemem şu anda. Bir meyve tadı geliyor. Onu seçmeye çalışıyorum. Onun haricinde de yulaf tadı gelmiyor gibi bir şey. Zaten kokusu da öyleydi gerçi. Birazcık daha zorlayıp bakacağım gerçi. Birazcık daha zorlayıp biraz daha içip daha net anlamaya çalışacağım şu anda. Tütün ısıyı gördüğü anda tepkimeye girdi. Yani ben ondan dolayı ilk başlarda biraz yavaş çekmeye çalıştım. Kömürleri birazcık daha dengeleyelim. Birkaç markanın bu meyveli yulaf ezmeleri var ya. Hani içinde birazcık yaban mersinine benzer bir tat alıyorum şu anda. Yani gitgide tatlar daha netleşmeye başlıyor kafamda. Direkt size söylemek istemiyorum. Zaten birazcık açılmasını bekleyeceğim. Biraz içeceğim. Ondan sonra daha net şeylerle karşınıza geçip daha net şeyler söyleyeceğiz. Tabii hangi nargile olursa olsun ilk başta içtiğiniz zaman bazen anlamayabiliyorsunuz. Her nargile için geçerli değil bu ama bazı nargilelerde gerçekten ilk içmeye başladığınız zaman bunu fark edemeyebiliyorsunuz. Hani tam olarak içinde yansıtmaya çalıştığı nedir? Bunu anlamayabiliyoruz. Bakalım bunu birazcık içelim. Ondan sonra gelip değerlendirmesini yapalım. Hadi bakalım birazdan görüşmek üzere diyelim. Geldik şimdi Darkside Admiral Acbar'ın sonlarına. Bunun hakkında size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunda çok fazla bir meyve tadı geliyor. Özellikle de yaban mersini ön planda. Benim yani ağız tadım olarak demeyeyim. Yani damağımda hissettiğim daha çok yaban mersini, çok az ahududu, çok çok az. Ve böyle varla yok arası bir çileğimsi bir tat geliyor. Ondan net olarak emin değilim ama yaban mersini ve ahududuyu kesin olarak aldığımı söyleyebilirim. Yani dediğim gibi size yaban mersini bayağı bir fazla geliyor. Hafif bir tütün. Beklediğimden hafif çıktığını söyleyeceğim size. Ben daha ağır bir şey bekliyordum. Gayet içimi hafif. Dark tütün gibi değil. İçim tarzı olarak söyleyeceğim. Tabii ki yine dark karakteristiğini taşıyan bazı şeyler var. Hani blondların da çoğusundan ya da birçoğundan diyeyim size. Yani bandrolleri zaten hesaba katmıyorum bile de. Blondların birçoğundan çok daha ağır olduğunu söyleyebilirim size.
Yulaf tadı da var ya, yani varla yok arası. Yani çok ciddi bir damak tadınız olması lazım ki bunu anlayabilirsiniz yani. Yani ben anlamak için bayağı bir zorluk çektim. Çünkü içinde yulaf olduğunu da biliyorum. Hani o tadı acaba alabilecek miyim, alamayacak mıyım diye merak ettim de o bayağı alttan geliyor. Bildiğiniz birazcık daha yaban mersiniyle ahududu. Çok hafif de yani yulaf dediği olay da tamamen kremimsi bir tat olduğunu söyleyebilirim size. Hafif bir yumuşatmış tadı, yani sütlü gibi diyebilirim size. Aynen birazcık daha sulu süt. Sulu süt daha mantıklı bir şey olur. Bunun için açıklama olur. Eğer damak tadınız böyle bir şeyi seviyorsa yani düşünülebilecek bir şey. Bana göre hafif. Benim şahsen böyle o harika diyebileceğim bir tütün olduğunu söyleyemem size. Duman olarak da öyle süper etkili bir dumanı yok. Tütünü özellikle de güçlü çekimler yaptığınız zaman tabi aromasal olarak birazcık daha düştüğünü görüyorum. Başından sonuna kadar aromayı korudu. Hani burada meyveli yulaf ezmesi olarak geçiyor zaten kendisi. Yani direkt sek yulaf ezmesi değil ama yani baktığımız zaman da şöyle söyleyeyim, meyve tadının çok ön planda olduğunu görüyorum. Yulaf gerçi tadını vermek de ne kadar mümkün olacak o da var. Ama yine de adamlar yani meyveli yulaf ezmesi diye bir aroma çıkartmışlar. Yani ne kadar başarılı ne kadar başarılı değil bu tartışılacak bir şey tabii ki her zamanki gibi. Birazcık daha damak zevkiyle alakalı yani bu. Sizi çok fazla bekletmeden ben bunda puanlamaya geçmek istiyorum. Ortalama bir saatten fazladır içiyorum zaten. Onun için puanlamamıza hemen geçelim. Şurada bir puanlama tablomuzu açalım. Öncelikle aromasal olarak baktığımız zaman meyveli yulaf ezmesi diye geçiyor. Bundan çok az eser var. Hani bana bahşettiği aromayı tam olarak veremediği için ama meyve tatlarını gayet güzel bir şekilde veriyor. Özellikle de dediğim gibi yaban mersini gayet güzel bir şekilde geliyor. Sırf ondan dolayı 4 vermek istiyorum. Buna yoğunluk olarak baktığımız zaman bana pek yoğun bir nargile gelmedi. İçimi çok hafif geldi hatta. Onun için 3 vereceğim. Yani duman olarak baktığımız zaman dumanı da çok şey değil. Öyle süper bir dumanı yok. Onun için dumana da 4 vermek istiyorum. Son olarak kokuya geleceğim. İçeride çok hafif bir koku bıraktı. Ama yine de bir kokuyu var yani. Yaban mersini kokusu yine aynı şekilde ön planda geliyor. Meyve kokusu daha ön planda geliyor. Onun için de buna koku olarak 3 vermek istiyorum. Yani bunlar şu an bu tütün için verebileceğim şeyler.
İçilebilir mi? Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış, sizin keyfinize kalmış bir tütün. Ben şahsen hani aradığım daha ağır, daha böyle bir yoğun bir tat beklerken birazcık daha flu bir tat ve meyvenin ağırlıkta olduğu bir tat olduğunu gördüğüm için benim için bir tık bu Darkside'ın tütünü sınıfta kaldığını söyleyebilirim. Yani şu anlık bu tütün için de size söyleyebileceklerim bu kadar. Birçok tütün deneyeceğiz. Bunda da bize katılmanızı önemli rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve kanalıma abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi unutmayınız.